Bahçeye çek abi komple.
Şuraya bak ya.
Yani kardeşim abi mükemmelin üzerinde.
Yakışıklı mı abi buraya?
Yani
Adem abi bunun fidesini 5000 liraya satacağız. Ona göre adam buluyor. Hiçbir yerde çıkmıyor. Benim ağacımdaki duruyor bu. Görüyor musun?
kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, bu Dal Bahçe muhtarı yine bizi diğer bahçesine getirdi.
Yomra.
Sevgili Adem abimiz. Yomra fındığını burada sizlerle tanıştırmaya çalışıyorum. Gerçekten kıymetli dostlar, ben hani gözlerime inanamıyorum hikaye var ya hocam.
Evet.
Aynı onu yaşıyoruz. Çok şükürler olsun. Adem abi, bu yaşlı dalımız. Bak ben size bir dal şurada.
Abi hepsi 11 yaşında bunun.
Gel. Yok yok, bu şuna
Ha, yok yok.
Bir de şeyde.
baksana abi. Abi bu gel değerli arkadaşlar.
Yok yok yani şey açısından söylüyorum. Bunlar 2010'da diktik biz bunu.
He.
Hani derler ya iğneden ipliğe, iğneden ipliğe bakın bir de fındık.
Yani bu <laughs> biz şimdi şöyle al abi, hocam.
Şuraya bak ya.
Gel Adem abi.
Evet.
Değerli arkadaşlar, işte altın sarısı burada.
Kalite.
Kalite burada.
Asya Organik.
<laughs> Yani bu kelimeleri üreticimden dinlemek kadar bizleri mutlu eden başka bir şey olamaz.
<laughs>
Bunun değeri parayla ölçülmez.
Yo yo yo, Allah razı olsun.
Yani şunu da size belirteyim.
Çoğu arkadaşlarım geldi.
He.
Dediler ki hiçbir yerde yomra yok. Sen bunu neden işte bu kadar oldu? Kendilerine tavsiye ettim. Dediler ki ya işte bizi orayla tanıştır. Biz de oradan ürün alıp bizim fındıklarımız da işte böyle bu şekilde değerlendirelim diye bazı arkadaşlar da öneride bulundular bize. Biz de onlara size yönlendireceğiz Allah nasip ederse.
Şimdi Adem abi, bakın siz kışın başladınız değil mi? Güzün atmadınız sonbahar mevsimi.
Şey attım. 11. ayda attım bir sefer.
11. Bakın arkadaşlar, sonbahar mevsimindeki ürün kullanmamız bize işte bunları getirdi.
6'ya 6 attım. Hı hı. Hı hı.
Bakın.
11. ayda attım.
Evet. Değerli arkadaşlar, 11. ayda veya 10.
11. ay Mart, Nisan, Mayıs.
aslında ben 9-15'ten sonra bunu kullanmanızı istiyorum. Neden biliyor musun arkadaşlar? Şu yapraklar dibindeki gözenekleri meyveye dönüştürecek. Zaten ben size burada bu biraz genç olduğu için burada püsküllerimiz daha yeni çıkmaya başlamış. Ama bunlar sırma püskül oluyor. Bakın arkadaşlar 2, 4, 6 olduğu gibi, yani 6 tane 6 tane. Mesela ben size bir örnek daha vereyim. Burada da 4 tane var. Biz harbiye harbi bir tane eksiğimiz var. Anladın? Olacak. Buraya bakın arkadaşlar. Buyurun.
Sevgi.
6'da, 4'te, 5'te 5, 4'te 4. Şimdi ben çiftçi arkadaşlara şimdi önümüzdeki günlerde hasat yaptıktan sonra Asker valizi gibi durma.
Evet.
Şöyle.
Sizi dinliyorum Adem Bey.
<laughs> Şimdi bu mutluluğu ben sizinle paylaşmak istiyorum ki siz de benden al ürün alın diye demiyorum. Ama benim ürünün konsepti farklı. Onu da söyleyeyim yani.
Yok yok, şimdi ürün yani albenisi var abi, bunu al demeye gerek yok.
Yani
Yani şimdi bunu gören adam yani ürün almıyorum veya etmiyorum değil mi? Yani şimdi çarşamba mıntıkasında benim gördüğüm kadarıyla yomralar zayıf. Yani söylenen söze göre konuşuyorum. Şimdi yanında bir bahçe daha var, gidip buna da bakacağız. Bu da bir arkadaşımız. Aralarında tel yok, kazık yok, hiçbir şey yok. Yani o yomrayla bu yomrayı değerlendireceğiz yani.
şu videoyu yalnız sonunda durduruyorsun. Aynı burası da yomra değil mi abi?
Hı? Evet evet.
Orası da yomra.
Orada aynı beraber diktik.
Onu bakın bu videoda size iki bahçemizi burada kıyaslayacağız.
Evet. Kıyaslayacağız.
Hani buradaki kıyaslamaya yapan çiftçi arkadaşlarımız objektif olmasını istiyoruz. Biz her ne kadar objektifiz ama onlar da objektif ve reel düşünmelerini istiyoruz. İşte bana demesinler ki ya her fındık her tarlada aynı demesinler yani.
Yok yok yok. Onu kimse diyemez abi. Mümkün değil yani.
Köyümüzün idarecisi bu muhtarım bize yalan konuşacak hali yok.
Yok abi yok.
Biz de size yalan konuşacak durumda değiliz. Ama değerli arkadaşlar, ben bir organik maddesini görmeden, toprağımızın kil durumunu görmeden muhtarıma hiçbir şey kullanma dedim. Biraz organiği yükseltmesinde fayda var. Topraklarımızda kil, kireç çok var değerli arkadaşlar.
Şimdi sıra burada. Bu sıra bunu atacağız Allah'ın izniyle.
Bunu düzeltirsek topraklarımızda, yani bitkimiz meyvasını daha güzel geliştirecek. Yani daha güzel geliştirecek Adem abi.
İnşallah.
Bunu yani dış gövdesini daha, çünkü organik madde eksikliği var. Şimdi ben yine söylüyorum, bir soframız var. 10 kişi nüfusumuz var ama 2 tabak yemeğimiz var. Karnını doyurabilir miyiz 10 nüfusu?
Buyurunuz.
Ama her kişiye biz üçer porsiyon yemeğini vermiş olsak karnı doyar mı? Mükemmel bir şekilde doyar değil mi? Benim burada size izah etmek istediğim nokta bu. Ama sağ olsun muhtarım bize inandı. Düşüncelerimizi uyguladı. Uygulayabildiği kadar tabii ki. Eksiklik var mı? Var.
Evet.
Bu metotlar yeni. Bu uygulama besin kaynakları yeni. Onun için arkadaşlar hatamız olacak, eksikliğimiz olacak. Bunu baştan belirtmek istiyorum. Ben diğer bahçeye geçeceğim. Bu bahçedeki son sözünü almak istiyorum muhtarımın.
Abi kalite burada, fındık burada, siz buradasınız. Size teşekkür ediyorum. Yani bunun başka ötesi yok.
Evet arkadaşlar, özel ücret vermedim değil mi bu kelimeleri almak için?
Başkası yok. Yok.
<laughs>
Biz ücret vereceğiz.
Versen iyiydi. <laughs>
Biz ücret vereceğiz abi.
Daha ücretini vermedi ha. Muhtar, onu da söyleyeyim yani. <laughs> Haberiniz olsun.
Onu demesin.
Önce kalite, ondan sonra para.
Evet. Bizi
O garanti de var.
<laughs> Sıkıntı yok.
ya Allah'a çok şükür ya. Bizim ama bazı çiftçi arkadaşlar
Hadi gidelim. <laughs>
dengesiz kullandığı şeyler var. Orada ben o takvimi de söyleyeceğim. Yani ayın yenisinde kesinlikle ürün kullanmasınlar. Ay hareketine göre, gökteki aya göre. Bu da ayın 14'ü ile 18 arasında.
Ürün kullanıldı mı geçerli bu?
Evet. Tabii tabii.
İlaçta mı atılmayacak 14'de 18'de?
Hem kes hem
Evet abi. İlaçla.
Abi niye söylemedi ya bunları zamanında?
Toprağım biz de yeni yeni kendimizi tamamlıyoruz. <laughs> Yani bu nokta koy kardeşim.
Hadi baba diktik. Aynı gündü.
Cinsi mi ayrı acaba?
Yok. Aa, cins.
Yok.
Roman cins olur mu ya?
Yok abi bak şimdi. Bu sonbahar mevsiminde bakım yapmadı.
Çekim mi olur?
Anladın? Ben buna
Yaptı abi, yaptı. Bakım da yaptı ama.
bizim bakımı yapmadı.
Ya sizin bakım yap. Başka bakım yap.
Heh, başka bakım yaptı.
Allah Allah.
Değerli ama burada bakın sevgili arkadaşlar gel muhtarım şimdi.
Hı. Hı.
Gel buraya.
Beni görmesin, olmaz.
Ya boş ver sen gelsene. <laughs> Hay Allah Allah.
<laughs> Ama kaç ayıp olur şimdi.
Şimdi önemli değil. Burada bir gerçeği size yansıtacağım. Evet aynı dalımız vardı öte tarafta.
Hı.
Ama bu yıl bizim ürünü sonbaharda kullanmadığı için baharın sonlarına doğru kullandı. Öyle tahmin.
Kullanmadı abi bu sene. Sen sadece bir ilacı vermiştin buna.
Ve durum yok.
Benim ilaçlarla beraber.
Ötekinden de verdim.
He?
Ötekinden de verdim.
Öyle mi?
Evet.
Ha, öyle mi?
Bakın arkadaşlar. Hadi. Hani az önce boru boru konuşuyorduk ya.
Ama eş işten geçmişti de sen ona verdin ya.
Evet, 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 evet.
<laughs> Sen ne zaman verdin?
Evet.
Temmuz şeyde Mayıs'ta verdin.
Şimdi evet.
Doğum bitmiş idi. <laughs>
Hani çok nazlılar. Çok nazlı arkadaşlar.
Ha, abi.
Bak.
Allah Allah.
Evet.
Gördün.
Aramızda fıraktı bile yok ya, teli bile yok baksana.
Bıraktı bile harbiden ya abi ya.
Heh. Gördünüz mü arkadaşlar?
Aynı cins mi bu abi ya?
Aynı cins abi.
Evet, bakabilirsiniz. Çok nazlı.
Hı hı.
Yerin mesafeyi de ben size göstereceğim arkadaşlar. Buyurun.
Valla mesafe yok. Arada ağaçta vardı, kestik ağaçları.
Şaka, şaka, şaka gibi ya.
Evet.
<laughs>
Al. Hadi. Burası
Komşumuzun.
evet. Burası da Sayın Muhtarımın.
Muhtarın.
Şimdi nereden nasıl konuşacağımı ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Buyurun. Sonbahar bakımı çok önemli arkadaşlar. Anladık mı hocam? Ha, bu arkadaşımın he?
Şunlar niye kurumuş adam abi? Bunlar niye kurumuş?
Ya bu hocam dalda mutlaka bir sıkıntı var.
Hı? Allah.
Allah Allah, ilginç.
Onu diyorum da ben. Evet. Tam kurumamış.
Ha, dal abi buyurun, ha işte bak şimdi.
Hı?
Şimdi buyurun muhtar. Bak dalda sıkıntı. Gördünüz mü?
Dalgıran mı?
Evet.
Abi şuraya bak.
Burada böcek var arkadaşlar.
Şuraya bak abi, şuraya bak. Şuradaki bahçeyi görüyor musun bahçeyi?
He.
Karşı bahçeyi. İşte karşı bahçeden buraya geçiyor.
He, evet.
Yani burası komple dalgıran olduğu için yani bu amca oğluyla da biz işte bundan çok mücadele ettik onunla.
Evet.
Ben hiç mücadele etmedim. Ama bayağı bir oradan buraya, buraya da çok vurdu.
Bak değerli arkadaşlar.
Buraya şekil budaması yaptılar buraya daha önceden.
Ama bu komşumuz sonbaharda kullanmanın farkı burada belli oluyor arkadaşlar. Her iki tarafı.
Oradan vurun abi, buradan giden ilaçlar bunlar burası.
Heh.
Burada yani sadece bu cephede var, evet, daha önce var.
Buraya bakarsın. Yani bizden uçan da buraya geldi ilaçlar.
Ha bu.
Aynen öyle, doğru diyor.
Ya abi şimdi bir öbür
Heh.
Sıranın diğer tarafında yok.
tarafına geç, bir öbür tarafına geç bulamazsın yani.
Gel, gel o zaman. Gel, gel.
Sıranın diğer tarafında.
Geç öbür tarafına bulamazsın.
Gel.
Yani benden geçen ilaçlar bunlar.
Ya evet, yani ben şimdi sadece ocağın bir tarafında var.
<laughs> Allah Allah.
Yani Allah Allah, çok enteresan ya.
Gel arkadaşlar.
Ya ocağın bir tarafında fındık var, bir tarafında yok.
Yani ama gelecek yıla yatırımı güzel olmuş. Çünkü
Abi buna şekil budaması yaptırdı o. Yani benimkine göre daha geçen sene çok fazla fındık vardı bunda.
abi evet gelecek yıl bu çünkü son dönemde kullandı ama gelecek yıla yatırımı güzel olmuş. Onu da söyleyeyim. Bu sonbahar mevsiminde kullananları ben size farkını göstermeye çalıştım değerli dostlar.
Abi çok
Burada reklam olsun diye konuşmuyoruz ama sonuçta olsun değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, yok denecek kadar ya. Bu şekilde yok yani. Gel dostum gel. İnanılmaz bir durum. Değerli arkadaşlar, işte sonbaharda ürün kullanma. Bir sırada bayağı var ama bir sıradan sonra bakalım fındık yok sevgili dostlar.
Abi şimdi şaşırdım değil mi? Ben oranın kıymetini şimdi anladım. Demin burayı görmemiştim.
Şuraya gel de konuş o zaman. Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Adem Bey, az önceki bahçeyi gördüm. Olayın farkında değildim. Siz anlatıyorsunuz, ben bakıyordum aval aval. Ha, yok öyle söyleyeyim.
Yok ya, öyle değil ya.
Şimdi bu bahçeye geldim. Aynı fındık. Aynı bahçe. Ortasında hendek daha yok.
Bu arkadaşımıza ben verdim. Bu herhalde son dönemde kullandı ürünü. İşte biz döllenmeye, sonbahar bakımını burada dile getiriyordum ya arkadaşlar.
Evet.
Sonbahar bakımı benim için çok önemli. Yani hasat sonrası yapılan bakım benim <clears throat> için çok önemli. <clears throat> Benim değil, çiftçilerimiz için de çok önemli. İşte bir sıra sonrası ve bir sıra arkası.
Sonbaharda fındık çalışmaya başlıyor değil mi?
Evet. Bu işte abi bu şu anda var ya, benim ürünü bu adam 5.
Çalışmaya.
ayda 6. ayda kullandı ya.
Hı.
Burası kullandı mesela. Attı mı bilmiyorum. Bakın 60 olması lazım. Mükemmel bir çalışma var ama bu yılki ürün yok. Buyurun.
Evet.
Yani bu yılki ürün yok.
Çok enteresan muhtarım ya.
Bir yıl sonraki ürün sonbaharda yapılan beslemelerle oluyor. Biz bunu bugün burada ispatını yapmış bulunuyoruz. Sayın Adaşıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
İşte buradaki komşum da bunu tescilledi anladığım kadarıyla.
Ben şimdi tescil ettim.
Heh.
Öbür tarafta ben sadece fındık var diye bakıyordum.
Nerede? Şeyde mi? Ha.
Sizin tarafta fındık vardı.
Olmayandan kıyasladığın zaman ha.
Ya kıyas, ben şimdi anladım olayın farkını.
Evet.
Kaliteyi burada anladım.
Tamam oğlum, kapat hadi. Ha.
AYSA organik olarak arkadaşlar ispatımızı yaptık. Kim <clears throat> tek yemeseydim o fındığı ya.
Helal olsun ya, sıkıntı yok.
Bu taraftan aldı.
He?
Ben o taraftan yedim.
Ben söylerim, sahibine helal ettiririm.
Ben bu taraftan aldım.
Değerli arkadaşlar, işte sonbahar beslenmesinin farkını değerli dostlarımla beraber şu anda tespitini yaptık.
Ben o yüzden dikkat ettim.
Daha ne söyleyeyim? Darısı diğer çiftçilerin başına.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka fındık hasatını aldıktan sonra sonbahar bakımını yapın. Benden size bu kadar. Saygı ve selamlarla.